Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün bir değişiklik yapalım istedik inşallah. Bugün atölyemizi sizlere tanıtmak istiyorum. Bunlar benim malzemelerim arkadaşlar. Tüylerim, simlerim, ibrişimler, boyalı köstekler. Biz bu şekilde çalışıyoruz. Tabii biraz dağınık çalışıyoruz. İşin gereği öyle olduğu için. Şöyle arkadaşlar biz köstekler hazırlıyoruz. Şu görmüş olduklarınız 2-0. Lüfere hazırlıyoruz bunları. Tabii bunlar çok farklı takımlar da yapıyoruz. Özele. Yani kişiye özel diyelim biz onu. 3-0, 4-0 köstekler de hazırlıyoruz. 5-0, 6-0, 7-0. Tüyü uzunluğuna göre bütün takımları hazırlayabiliyoruz inşallah. Ben size bunların bir görselini atayım. Bu şekilde kösteklerin. Bu gördükleriniz arkadaşlar bunlar palamuta. Artık seneye hazırlık inşallah. Şu şekilde. Bakın. Bunlar 3-0'larımız. Bunlar yine bu şekilde 3-0'lar devam ediyor. Bu renkler 2-0'lar. Bunlar da artık lüfer için. Biraz renk cümbüşü var. Bizim çalışma stilimiz inanın 50'li 60'lı yılların stili. Yani biz ustalarımızdan bugüne kadar ne öğrendiysek onu uyguluyoruz. Kendimiz bir şeyler kattık mı? Tabii kattık ama yani ana temel ustalarımıza ait. Allah cümlesinden razı olsun, memnun olsun. Hala yaşayan efsaneler var aramızda. Biz de onları saygıyla selamlıyoruz buradan. Bu gördükleriniz arkadaşlar hep köstekler tavanlarda. Şu şekilde ben size görsel atayım. Şöyle tabii daha devamı geliyor bunun. Şu şekilde. Burası da bizim atölye bölümümüz. Takımları biz burada hazırlıyoruz bu şekilde. Straforlarımız, misinalarımız, iğne gruplarımız. Bu şekilde bunları hazırlıyoruz. Bir de şöyle arkadaşlar, ben şu bölümü size tanıtmak istiyorum. Bunlar zokalarımız. Şu şekilde. Bunlar torik kofana. 7-0 iğne. Şu şekilde mavrukalarımız var hazır. Bunların videolarını çekmiştik zaten. Bu şekilde kıyıdan çinekop için 2-0 iğne kullanıyoruz bunlarda. Çelik, işte gezer iğneli yine aynı. Bu şekilde tekne takımlarımız var. Pirçol zoka. Bu şekilde zokaları hazırlıyoruz zaten. Bunlar hırsızlı, çift hırsızlı, tek hırsızlı.
Bunlar yemli takımlarımız. Bunlar boyalı kösteklerimiz. Bunlar istavrit çaparilerimiz. Bunlar kıyı için. İşte beden 25, köstek 12, yine 11 gibi. Bunlar da tekne çaparilerimiz. 8 numara iğne, 0,20 köstek, 25'e donatımlar. Arkadaşlar en önemlisi bunlar. Bunlar istavrit çaparilerimiz. Bunlar 0,20, 25 beden, 8 numara iğne ama kas tüyü. Ve bunlar ibrişim bağlamadır arkadaşlar. Boyalı köstek değil. Bunlar ibrişimdir hepsi. Şu şekilde yakından bakarsanız daha net anlarsınız. Bunlar hepsi ibrişim bağlama. Şu gördükleriniz hepsi ibrişim arkadaşlar. Burada yemleri hazırlıyoruz. Asansörlerimiz, bunlar hepsi kendi imalatımız. Boş zamanlarımızda bunları hazırlıyoruz. Bu şekilde. Bunlar kurşun gruplarımız arkadaşlar. Armut kurşunlar, sörfler. En önemlisi tabii biz eski takımcı olduğumuz için mavrukalarımız. Nikel hepsi. Arkadaşlar bu şekilde rapalalarımız var. Bunlar orkinos rapalası 24 santim, 6-9 metre dalarlı. Bunlar yine orkinosa. Karideslerimiz, trayberlarımız var. Bunlar sinarit, mercan gibi. Derin su takımlarımız. Bir de şöyle arkadaşlar, bunlar da çaparilerimiz yine. Bunları biz horoz tüyünden hazırlıyoruz. Tek tüy 7 numara iğne, 6 numara iğneden oluşturuyoruz. Bunlar 0,25, 7 numara iğne, 0,25 köstek, 30 bedene donatılıyor. Bunları 10'lu, 20'li, 50'li olarak hazırlıyoruz dip çaparisine. Bu şekilde yine hazırladığımız lüfer, palamut çaparileri 20'li olarak. Bunlar hep donatılmış, hazırlanmış arkadaşlar. Bugün de böyle bir tanıtım yapalım istedik inşallah. Ben size bir de şöyle bir görsel alayım. Çaparilerimizi. Şu şekilde. Biz özel takımlar da hazırlıyoruz. Kişi özel. Bir arzunuz, isteğiniz olursa biz buradayız inşallah. Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun arkadaşlar. İyi seyirler şimdiden. Teşekkür ediyorum.